Herkese selamlar arkadaşlar. Öncelikle hepinizin bayramı kutlu olsun. Bugünkü videonun konusu sunucuda kayıt olma botu. Bu arkadaşımız burada söylemiş nasıl yapacağım, nasıl edeceğim. İlk önce sunucuya giriyoruz. Buradan kayıt kanalı ve hoş geldin kanalını kesinlikle açıyoruz. Teyit 1, teyit 2, teyit 3 açabilirsiniz. Sadece teyit 1 açabilirsiniz. Teyit 5 açabilirsiniz. Kesinlikle size kalmış. Aşağıya linki bırakacağım botu davet edeceğiz. Marpel bot. Kendi sunucunuza buradan davet ediyorsunuz. Doğrulamayı yapıyoruz. Evet, geldi. Burasıyla bir işimiz kalmadı artık. Buradan giriyoruz. M ünlem kayıt birleşik olacak. Sonra ayarları yazıyoruz. Buradan bunlar geliyor. Ben bunları yaptığım için direkt size hani özet geçeceğim. Bunları komple bir geri atayım. Şimdi buradan tamam. Yaş şartı oluyor. Bunu yani olacak yaş şartı. Yaş şartını ekledikten sonra kayıt kanalı var. Kayıt kanalını bastıktan sonra başka bir yere rastgele basıyoruz. Sonra buradan 30 saniye içinde bir hani ekleyin yazısı çıkıyor. Hashtag yazıyoruz. Sonra kayıt yazıyoruz. Kayıt kanalı bu işe yarayacak. Yani insanlar kayıt olmaya gelirken bu kanaldan kayıt olacaklar. Daha sonrasında karşılama yani hoş geldin kısmı. Yine aynı şekilde seçtikten sonra başka bir yere yazıyoruz. Sonra hoş geldin kısmına tıklıyoruz. Bakın burada zaten otomatik kayıt yani sisteme kaydoldu burası. Tag var. Tag dediğimiz şey ne? Tag dediğimiz şey şu şekilde başına gelen yani işte UKB olur, ne bileyim başka bir şey olur. Ne bileyim kendi ne bileyim TG yazarsınız, bir şey olur, emoji olur. Emoji koymak isterseniz de sembol olacak buraya. Böyle tag'ı bir göstereyim ben. Mesela işte tag UKB dediğim gibi koyarsınız. Şimdi tag'ı kaldırın. Sembolü göstereceğim. Sembolde de işte emoji falan olur, bir şeyler olur. Aynı bu şekilde tag gibi çıkacak, buraya girersiniz. Onun dışında ne var? Otomatik isim var. Otomatik isimde işte şu semboller falan değil de direkt Yanına çıkacak. İşte otomatik isim şey gibi. Yine tak gibi UKB olur. Benim otomatik isim işte karpuz olur. Atıyorum yani, salla. Bunları geçtik. Bunlar anlaşıldı. Çok hızlı söylüyorum, farkındayım. Ama birazcık az vaktim var. Şimdi bunları ben yine böyle kız rolde kaldı. Kayıt yetkilisi rolü var. Kayıt yetkilisi rolü için ne yapacağız? Kayıt yetkilisi rolü açacağız. Bende zaten var. Burada ben size açacağınız rolleri göstereyim. Kız, erkek, kayıtlı, kayıtsız ve kayıt sorumlusu. Bunları açın. Kayıtsız rolü mesela, kayıtsız rolü için kayıtsız açtınız. Açmadık mı? Kayıtsız rolünü ben sildim muhtemelen ama anladınız. Şimdi geri gösterme gerek yok. Aynı şekilde burada yaptığınız gibi hashtag yapıp işte kayıtsız yazıyorsunuz, kayıtlı yazıyorsunuz vesaire. Yine benim içimde kalmasın. Göstereyim, şunu göstereyim. Hashtag yaptık. Hashtag yapmıyoruz. Bahsettiğimiz için, bir rolden bahsettiğimiz için bunu yapacağız. Buna ne deniyor hiçbir fikrim yok. Bahsetme, hotmail, atmail, her neyse anladınız. Bu sembolü yapıyoruz. Kayıt sorumlusu böyle oluyor. Buraya geçiyor. Demin yaptım, yanlış yaptım ben. Kız rolü yapıyoruz. Yine bu şekilde kız oluyor. Biraz işler karıştı ama anladınız. Mesela bu sunucuya birisi katılırken burada bakın kayıt sorumlusu benim. İşte uçan kaplumbağa sunucuya katıldı. Ne zaman kayıt olduğu gözüküyor kişinin. Saat kaçta kayıt olduğu gözüküyor. Davet eden mesela birisi davet attıysa onun daveti gözüküyor. Burada kız olarak veya erkek olarak otomatikman kaydolabiliyor. Biz ama normalden yapacağız. İşte isim gir, uçan kaplumbağa olur. Yaş gir, işte 11 olsun. Sonra bu şekilde bu kayıt olacak. Şu an kayıt rolü ayarlı olmadığı için olmadı ama sizde olur. Onun dışında arkadaşımız demiş ki sohbet temizlemeyi gösterir misin? Sohbet temizlemeden benim anladığım ne oldu? Probot'tan clear oldu. Mesela burada kaç mesaj var? 5 tane olsa işte sen 20 tane yaz, hepsini siler. İşte 5 tane varsa 5 tanesini siler. Ne kadar silmek istiyorsan o kadar siler. Bu robotun tanıtımı da zaten kanalda var.
Biraz hızlı oldu ama video oldu. Carl botu tanıtmamı istiyorsanız veya böyle başka soracağınız bir şey olursa yoruma yazın. Ve özellikle bakıyorum hani videolar ara sıra izleniyor. Hani gününe göre, attığım saate göre iyi izleniyor. Fakat like yok, bir şey yok. Sadece izlenme oluyor. O yüzden beğeni atarsanız güzel olur. Aboneye hiç gerek yok gerçekten. Tabii para kazanma için 1000 abone lazım. Ama benim için şu anda beğeni daha önemli motivasyon için. Tekrardan hepinizin bayramını kutluyorum. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim.